Daha katlıyoruz. Bunu bone ile sıfırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle arkaya kılçık atıyoruz. Burada işte kılçık çok önemli çünkü bu iğne tutmuyor.
Daha iyi değil mi?
Şimdi bunu yaptık. Geldik şimdi çapraz çapraz çalışmaya. Yine aynı bu şekil bu kadar kestik. Kestim burada. Şöyle iki kat. Ben onu içe alıyorum. Kenarları gözükmesin diye. Yalnız sararken lütfen dikkat edin. Bu çok esnektir. Müşterinin başını ağrıtabilir. Çok lastik gibi sıkmayın.
Fazla sıkmayın yoksa beyin patlaması geçirir.
Vallahi aynen öyle. Çünkü o çok önemlidir. Dikkat edin ona. Şuradan iğneliyoruz. Fatih Hocam tut, iğnelemeyeceğim. İğne atıyoruz oraya mutlaka. Şöyle geldim. Çapraz çapraz. İlk başlangıç yeri çapraz gittiğimiz zaman daha güzel durur. Şimdi bunu elinizle düzeltebilirsiniz. Şöyle daraltabilirsiniz. Küçük küçük yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey.
Görüyorum, görüyorum.
Bunun çaprazı neresi? Burası. İkinci parçamı yine kesmiştim. Önünü daha kalın isterseniz bir kere daha gidebilirsiniz. Bazı müşteriler kalın da istiyor böyle. Yani bir kere daha atabilirsiniz. İstemiyorsa atmayın. Eğer yüzüne yakışıyorsa bence çok atmaya da gerek yok. Yine tekrar bir daha çaprazımı aldım. Bu biraz küçük ama şunu tut. Şimdi sarmaya başlayacağız kızlar. Mumya gibi. Şimdi burada çukurluk oluşmasın diye ben dolduruyorum böyle. Bir de bunu yaparken düşük topuz da tutuyorlar bazısı. Müşteri öyle istiyorsa öyle yapar. Geri kalan yine kolumun boyutundan bir tane kesiyorum. Sarmaya başlıyorum.
Açtım. En kolay gelin başı.
Rabbim ben.
Dolayıp dolayıp bırakıyor.
Aynen öyle.
Sadece iğnelemeyi çok yapmamız lazım değil mi açılmaması için?
İğne, evet, şu başlangıç yerleri var ya, atar yoksa. Geldik buraya. Ben burada kılçık çalışıyorum ama şu an tekniğini görün diye bak tersinden attım kılçığımı. Alttakiyle tutturmam lazım ama iğnenin çıktığına da emin olmam lazım. Şekil.
Hocam arkayı çevirirseniz daha net olacak.
Evet hocam, arkayı.
Buraya da kılçık atıyorum. Altları hep kılçık atıyoruz çünkü atar yoksa iğne. Kısa kestim. Bak burada ortaya çıktı. Eğer bir tık uzun kesseydim o yanı direkt kapatacaktım. Yok kalsın hocam, çekme. Çünkü dolamam lazım. <laughs>
Yo olsun, daha iyi oldu. Böyle bir durumda ne yapmamız gerektiğini de görmüş oluyoruz.
Ya biraz daha uzun kesseydim. Şimdi zaten gelin başında biliyorsunuz kıyıyoruz, yani kesiyoruz.
Hocam kapat kapat.
Elimizde kumaş fazla. Çünkü bunu 5 metre istemeniz lazım. Ben sizden şimdi bugün 3 metre istedim çünkü kıyamadım size. Eğer duvak yapmayacaksak, duvak yapacaksak bundan duvak da yapabiliriz. Zaten bunun duvağı çok şey olmaz. Büzerek dikiyorsunuz. Diktiğinizi de tersinden koyduğunuz zaman güzel durmuyor. Ben böyle diktikten sonra şöyle koyuyorum. Onu sıfır kesiyorum. Ondan sonra bir de incimi takıyorum, tacımı, bitti. Şöyle kalıyor. Duvak istiyorsa. Duvak istemiyor ise müşterimiz, sadece sarılacaksa tamamen topuz. Yine buradan iğneliyoruz. Şekil. İkinci parçamla arkadaşlar şöyle bitiriyorum. Yani bu içten kalıyor. Böyle düşünün. Şuradan bitiriyoruz.
Hmm.
Tamam mı?
Önlerine bakalım.
Kapatacaksak da, türban yapacaksak da 2 metre kalanı Hani şifon kumaşta size bir teknik gösterdim ya, onun gibi bir tarafını uzun bırakarak şekil, bir tarafını kısa, şuradan şuradan iğneliyoruz. Ama bunun eğer arkasına duvak takılmayacaksa, diyelim ki, dur hocam bir dakika. Buraya iğne duvak takılmayacaksa şunu da böyle büzün, tutacağım. Yine iğneliyoruz. Tut Fatih hocam. Karşılıklı. Getir böyle. Şöyle. Bırak, dur.
Hocam ortadan ikiye yapsak eşit.
Ortadan ikiye yapabilirsin ama ucunu arkadan çok salıp bırakamazsın. Bunu yapmamın sebebi kalan ucumuz biraz uzun kalsın arkadan. Şu şekil.
Bu model arkadan daha güzel oluyor.
Hı hı. Ya duvak takılır ya türban bu şekil yapılır. Buraya da duvak takılır. Duvaktan da güzel olur. Yani gayet güzel durur yani. Şimdi bunu çalışıyoruz. Anladınız mı? Katla onu, bone görevi onu yapıştır. Senin de var orada katla şeyler, kesilmişler. Şundan birini katlıyorsun, bone yapıyorsun. Şu şekil bir daha katlıyorsun. Şunu boneyle sıfırla. Önce bonesini bağla.
Kaç parası olabilir?
Aşağı.
Hocam göz kararıyla iki karış yeterli.
Ha yeter yeter, aynen. Zaten ideal iki karıştır. Çok iyi geliyor. Şeyi de kapatmadan böyle kolumun boyunda yapıyoruz. Süsleyeceğim mi? O zaman türbanını kapat.
Sen önce başlarsın değil mi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Hocam. Böyle dolayım bırakayım. Kaydı.
Kaydı bu. Çok kalın yapma.
Gideceğim.
Songül yapmış bile.
Bunu böyle nasıl kestin?
Hocam ben kafama göre yaptım da.
Bakayım.
Yeniden siz öyle konuşurken ben
Ayşe şunu kesme şeklini göstersene.
Ha?
Böyle kesim mi olur? Kesme şeklini göster.
Tamam, bununla kapatacak.
içine ben koymadım hocam.
Beyaz farkına göre.
<laughs>
Evet.
Kesiyoruz değil mi?
Hı hı.
Boyda.
Bunu çok kısa kesmişim. Yeni mi kestim bunu?
Aynen öyle.
Şimdi bunu da bone yapacağız böyle.
Kesiyorsun. Açıyorsun.
Şunu şöyle kapatalım.
Şöyle yapıyorsun.
Fırçam var mı? Tamam. Şey ver.
Böyle getiriyorsun.
İğne
Buradan çaprazını belirliyorsun.
Benimkini alabilirsin.
Tamam mı? Buradan da bu şekilde çaprazını.
Ne kadar kesti?
Çok sıkarsan bunu çok lastik gibi olduğu için baş ağrısı.
Evet,
Fazla sıkmayacaksın.
Ağır mı?
Çaprazı o şekilde.
Kırmıyorum kız. Lazım mı bize?
Tamam mı?
Teşekkürler.
Şimdi onu ki
Bunu yüzünü çok kapattım.
Bunun kafası sakat aşağı düşüyor.
Boneyle sıfırla.
Hadi hocam gel.
Tutayım değil mi?
Parçalı.
Ayşe hocam şimdi bunun üstüne ne yapıyoruz?
Bunu da şuradan.
Şey mi kesiyoruz kumaş?
Bağla gitsin ya. Sen ince koymuşsun zaten.
Şey mi kesiyoruz?
Şöyle bak. Maksat bone önde gözükmesin burada.
Hocam.
Hı hı.
Açıldı mı?
Çok küçük kesmişim.
Dar herhalde bu.
Seninki bundan mı?
Vereyim mi?
Daha bu kadar mı bu?
Çek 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 çek.
3 metre yok o.
3 metre var da.
Ha.
Şey.
Ortayı bulalım Evet, şöyle görebiliyorsun.
Evet. Tek metre. Şey değil.
Şey
Getir bu tarafa doğru getir, çaprazını getir.
Sıfırladın mı orayı?
Yok ya, bir tek Bunu şey
Nerede aldın onu?
Şu kadar kes.
Evet.
Buradan kes.
Zerzevatçılar falan var orada.
Şimdi bundan bir tane daha kessen yeterli.
Çaprazını getir.
Geri kalanı sarıyoruz.
Orada mı?
Bunu aşağı böyle mi yapıyorduk içe doğru?
İn aşağı.
Ha, öyle yapınca şu kenarları gözükmemiş oluyor.
Sen bunu açtın değil mi?
Onun maksat o.
Sen açtın.
Ha, şöyle yapacağız. İçe koyduktan sonra şöyle tut, şöyle.
Tek yapıyor bana.
Onlar içten kalacak, sen bu tarafı kullanacaksın.
Çevireyim mi gene?
Çok mu uzun kesmişsin?
Anladın?
Yok, esniyor benimki.
Bak sen de öyle. İçe doğru maksadım hani o köşeleri kesiyoruz ya, o köşelerin gözükmemesi.
Çok esniyor. Zehra kaçıyor.
Kaçırıyorsun gelini.
Tamam.
Şimdi oradan tut sıkı.
Aynı.
Aynı duruyor.
Sanki bu biraz değişik gibi geldi. Yok, rengi farklı.
Ayağın ya seninki biraz kayacak.
Ondan.
İğnele orada.
Dur. Önümüze mi geçti?
Geçebilirsin.
Buraya gelmeyin. Ben niye
Daha sonra.
Şuradan iğnele.
Doluyoruz şu an gerçekten.
Elini açacak. Senin şey, bu daha bayağı küçük ince.
Normalde alta kılçık atıyoruz.
Kılçık tabancası
Yani bu bozuktu yani. Şöyle eline büzgülerini düzeltiyorsun.
bulamadım.
Bir daha aynı yerden gittiği zaman daha kalın daha güzel.
Ortadan ikiye böleyim.
Hocam.
Efendim canım.
Benim bu bütün iki tane vardı. Keseyim.
Mankenin sesi çıkmıyor
Kestim ya.
Hı.
basada. Sen çıkıyor. Niye sessiz dur?
Bütününde bir parça kes yine.
Keseyim mi?
Evet.
Şöylesine kesiyorduk.
Düşünsene bebek mankenler gibi sustu.
Şöyle.
Tamam. Aha, oradan kes. Şimdi bir tane daha kes böyle.
Baş kalın olacak ya. Alttaki emboleyi kapatmış olur.
Hayal Tül'den de bu modeli gelip isteyebilirler. Ben size söyleyeyim.
Yok,
Kabul etmeyin mümkün olduğu kadar.
Ben yaptım hocam.
Likralı tül isteyin. Oluyor. Ben de yaptım.
Ama bu daha rahat.
Ama aynen. Rahatı varken niye kendinizi yoruyorsunuz, değil mi? Yani kumaşları tanıyın.
Bu ne böyle cılgır cılgır kayıyor ya.
Kumaşları tanıyın, işinizi pratiğe dökün. Hiç uğraşma. Kaydı gözükmeyecek nasılsa. Şeydir ya, hayal tüldür. Çok fazla gözükmez. Şimdi birinci çaprazın nerede? Şuradan başlayacağım. İlkin bu tarafı başlayacağım.
Biraz daha geriye mi aldım?
Evet, şöyle.
Daha mı sıkı olması lazım?
Tekrar çaprazını yine şöyle.
Acaba?
Şunu da gösterelim. İğneleme, uğraşma ama müşteri de iğneleme mutlaka. Şimdi temizliyorum. Şöyle. Mumya gibi sarmaya başla gerisini. Şimdi pupette sıkabilirsiniz ama canlıda sıkmayın. Bu düz gelmiş. Heh, bu tarafı ne yaptın sen? Bir dakika. Bu çaprazını böyle getirecektin. Bunu aç. Bununla bitireceksin.
Hmm.
Kumaşa bak ya.
Ay sen bunu yanlış kullanmışsın.
Evet işte iğne basmıyor.
Boynun ağrıdı abla.
Yok.
Yorulduysan pupete geçsin.
Yok. Olmaz.
Bir şey yapma yani.
Olmaz. Ne alaka yok.
Ver bir tane.
Şey yorulmadan değil.
Bak.
Gözler uyku yapmışlar. Gözleri
Şimdi fıstığım alttan al. Şöyle. Tut burayı. Mesela şu çaprazı
Ne?
Bülent.
tersine koyabilirsin. Dur şöyle.
Bir yandan.
Dur. Önce çaprazını yapalım. Evet, dur. Bir dakika, kalın olmuş bu. Bir bırak. Şöyle açalım.
Şuraya şey de mesela. Lastik var mı orada?
Şöyle.
Versene lastik.
Açsak ince de yapabiliriz.
Bunun yapılışı çok rahat kumaşı.
Çok kalın olduğu zaman açabilirsin de.
Mesela tekini böyle.
O çok sıcak.
Benim kumaşım biraz
Kim dikecek şimdi?
O uzun değil mi?
Şimdi nereden
güzel.
O farklı işte.
keseceğiz bunu?
Şimdi
O kumaştan kumaşa değişiyor ya.
Bu da şöyle herhalde abla. Şöyle herhalde yarım kol kadar herhalde geçer, evet.
Evet abla sık bunu.
Bunu ne kadar kestin Sevim?
Yarım kol.
Ne? Yo, dört karış. Ay iki karış iki karış gidiyoruz.
Şuraya geliyorsun.
Şimdi.
Aha, aynı şekilde devam ediyor.
Sadece buraya. Şimdi ikinci çapraz bir tane daha kes aynı
Yani kadar
Sadece
şekil.
kesiyorum, devam et.
aha,
Bu kadar.
Aynı şey. Ondan sonra üçüncüyü dolayacaksın zaten.
Sadece ne?
Yine buradan başlıyorsun.
Sadece şeyi arkayı dolamada
Hep buradan başlayacağız çalışmaya.
Bak bunu ya, yok fark etmiyor.
bir kol boyu.
Şimdi böyle başladığımız için öyle
Bir tane bu boyu kestim.
Aha, evet.
gideceksin.
Ondan sonra doluyor o zaman.
Yine alttan mı tutuyoruz?
Dolamada evet.
Yok. Şimdi getir bak üsttekini.
Bir kol karışı.
Şunu sıkayım.
Evet.
Al aşkım. Benimki güzel keser. Güzelim kız fark etmiyor.
Beğenmedim.
Sanki kumaşı.
Yok yok, incelteceğiz. Kumaş kalın.
Aslı da hak ediyor. Telefonlarına görün.
Şunu incelteceğiz. Daha rahat çalışırız.
Evet. Kanıtlı ispatlı, ben sana söyleyeyim. Kayıtlarım var.
Ortalayıp
He?
Diyorsun kaba durmuyor.
Evet.
İnce olduğu zaman. Çünkü kalın olunca kaba duruyor.
Böyle daha çabuk oluyor. Dolayabiliriz aslında bu şekilde, değil mi?
Evet evet.
Böyle de gidebiliriz.
Aynen öyle. Şimdi şunu gel.
Ben iyi.
Dur bırak.
Tamam Cemile.
İkinci çaprazımızı buradan verdik. Bak çok kolay. Tekrar.
Buraya alacağım.
Evet bak gördün mü?
Evet.
Ona dolayacağız.
Onu da aç aynı şekilde devam et.
Ne yapabilirim?
Şimdi elinle düzelt. Heh. O kestiğini de incelt, aynı o şekilde devam et.
Nasıl getiriyor onu? Gökçe de öyle yapıyor.
Güzel olmuş.
Şöyle.
Vallahi. <laughs> Bu hatunlar bugün becerikli.
Burada ama gerçekten iğne geçmiyor.
Sesiniz çıkmıyor ama fenasınız ha.
Sayenizde hocam. Sizi izliyoruz da.
Ama bakın ben size sadece pratiğini, tekniğini gösteririm.
Kapatacağım mı?
Gittiğinizde mutlaka çalışın arkadaşlar.
Ben de direkt duvar koyuyorum.
Çalışmadan temiz model çıkaramazsınız, emin olun. Nasıl gidiyor teyze? Sesin incelt.
Neyler?
Kalın olunca zor oluyor canım.
Hep keşiş zaten.
Şunu bir daha incelt. Hiç uğraşma. Aynen tek kat yap. Bak o zaman ince olunca daha rahat oluyor
Hmm.
En güzel.
bak.
Tamam.
Hemen hop oturuyor.
Evet.
Çıkamayız ki.
Gördün mü?
Evet.
Hiç kalınla ne uğraşıyorsun sen? Kalın olunca kaba oluyor.
Ne bileyim, bu tülü hiç
Bak bak bak. Hemen böyle otur.
O tüller daha güzel oluyor.
Oraya iğne vur.
Bu kalın mı hocam?
Şimdi vurmasan da atmaz zaten.
Niye bu kadar aşağı indin?
Üstünde böyle gideceğin için hiç uğraş.
Kalın değil mi ama?
Şimdi bunun çaprazını belirle. Tam ortala çaprazını.
İğne
Rahatım biraz
Şöyle uçlardan tut.
Büzgülerini.
Şöyle getir.
Tam mı?
Şöyle.
Hocam galiba.
Üçüncü şöyle.
Heh, aynen.
Şöyle.
Şimdi gel canım. Şöyle büzgünü yap.
Tut.
Şöyle pileleştir bunu biraz.
Çekiyorsun.
Şeyden yani sökerken zorlanıyorsun ya.
Alttan.
Şey ne dendi bana?
Oldu mu?
Hı hı. Şimdi üçüncüye ben buradan geliyorum. Hiç kesmedim ya. Direkt devam ediyorum.
Hı hı. Çok kalın ondan olabilir.
Yine çapraz gelmesini istiyorsan.
Hemen oradan iğneleyeceğiz.
Evet. Şöyle çapraz gelmesini istiyorsan yine buradan böyle indir.
Buradan iğneliyorum hocam.
Evet. Bu parçayla da bitir. Çaprazını. Şöyle bitir çaprazını. Gel buradan gel. Kalınlaştır. Oradan gel.
Bir yandan.
Şöyle.
Allah seni kafa gibi.
Bir parça daha kes öyle dola.
Zehra tutsana sen.
Sonra.
Kafayı tut.
Oo.
Hocam.
Evet, güzel. Güzel bir kırılış oldu.
Sadece şunu birazcık daha dolgun yap.
Bunun türbanını da istersen yapabilirsin.
Dolgun.
Bir de bunun hasır gibi olanını göstereceğim size.
Biraz daha hafif sıkı.
Olmadı hocam benim.
Bak bunun rengine bayıldım ama.
Rengine bayıldın ama hiç hoş değil.
Sen şey...
Bunu dolayacağım mı yoksa burayı?
Dua ne dedim, böyle olmaz tersinden. Güzel durmuyor.
Kalan parçanı da getiriyorum.
Hocam kumaş yetmedi ya.
Dikin, sıfırlayın.
Bu kadar sarıyoruz ama değil mi?
Ha?
Bu kadar sardıktan sonra
Bu yeter yeter. İdare et.
Böyle kesiyorsun.
kesmiyoruz daha. Kesiyoruz yine.
Dolamak için. Kestiğin parçanı yana alıyorsun.
Aynen aynen. Ha? Sıkıntı yok.
Zeyno çıkar.
Altını sindiremiyorum. Kimse görmedi değil mi
Kestin mi?
Evet.
şöyle? Şimdi normalde böyle dikiyoruz ya.
Parçanı alıyorsun. Dola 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 dola.
Şimdi lastik tutturursun. Gevşek tuttur lastiğini.
Şuradan.
Çok şey yapma.
Dola gitsin.
Oraya kadar dolayacağız.
Şöyle lastik tutuyorsun.
Ben seni çekeyim bakayım istersen.
Bir kere tuttursan bir bakabilirsin kaymasın çok. Şimdi iğnene gelelim. Lastiğin arkasına aynen.
Anladın mı?
Evet.
Hani ben bunu sadece şey yapmak için eğer böyle kalacaksa.
Burayı kapatmak için yine bunlarla kullanacağım.
Böyle yaptın ya mesela, getirdim burada.
Bak burayı beğendim.
Buradan böyle getireceksin.
Evet. Şunu getir buradan bitir.
Okey, tamam.
Bak şuraya bir daha gel.
Alttan.
Ben şöyle.
Evet.
Alttan şöyle
Önünü çok beğendim. Güzel olmuş.
Tamam.
Bak gel aynadan baktığın zaman göreceksin hatanı.
getireceksin. Buradan geri böyle.
Evet.
Öyle orayı kapatarak. Ha, çok güzel bak.
Bu şekilde.
Olay bu işte. <laughs> Evet. Başın ağrıdı değil mi?
Yok.